Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sivasspor'a karşı oynayacağız arkadaşlar. Kadroyu ayarlayayım geleyim ben. Arkadaşlar kadro aynı şekilde geçen oynadığımız. Arkadaşlar bayağıdır bu oyunu atmıyordum. Bugün atayım dedim. Müsaitken hemen atayım dedim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki okul başladı. Ve arkadaşlar okul başladığı için videolar azalacak. Artık genellikle oyun videosu atacağım galiba. Yani atarsam genellikle oyun videosu. Oyun videosu atmasam da en azından bir edit videosu gel- gelir yani. Elimden geldiği kadar gelir. Onu da söyleyeyim. Burak Kapacak atak şansı. Burak. Burak. Burak'tan harika bir harika bir top kaldırma. Burak. Burak ortasını yaptı. Enner Valencia. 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 bir sıfır oluyor maç. Enner Valencia. Çok kolay. İlk maç biz nasıl berabere kaldık arkadaşlar? O maçı da izleyeceğim video. Bu video bittikten sonra o maçı da izleyeceğim. Acaba biz nasıl berabere kaldık merak ediyorum. Burak Kapacak atak şansı. Atak şansı Burak. Burak Kapacak. Ne yapıyor bu adam? Gol kralı. Süper Lig'de gol kralı Burak Kapacak yine golünü atıyor. Faysal Fajr'dan Joao Pedro. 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 Pedro çekemedi. Pedro. Joao Pedro. Pedro direkten dışarıda. Joao Pedro. Şöyle penaltı çizgisine doğru. İsmail Yüksek kaleci. Ali Şaşal. Burak baskı yapıyor. Bu arada takım da geriye açıldı. Onu da söyleyeyim. Takım geriye gitti. Nazım Sangare. Sangare'den pas. Brighton Said Sami, Samuel. Samuel diyecektim. Samuel. Samuel yaptı ortayı. Joao Pedro'ya doğru. Pedro. Pedro çekti. Pedro. Pedro. Joao Pedro. otuz yedinci dakika. üç sıfır oldu. Joao Pedro. Joao Pedro baskı yapmaya denedi, olmadı. Bu arada üç sıfır oldu maç. Şimdiden üç sıfır oldu. Filip Novak'tan pas Burak Kapacak. Burak Kapacak. Burak Kapacak. Burak. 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 Yaptı ortayı. Enner Valencia'ya doğru. Valencia çekti. Vurdu Enner Valencia. Pedro ile aynı gol atıyor. Enner Valencia dört oldu. Bundan sonra fark açıyorum. Bundan sonra fark açıyorum. Bol gollü olacak. Bundan sonra bol gollü.
Enner Valencia. Valencia'ya harika bir pas. Valencia dışarıda. Enner Valencia. Sıkıştırdılar orada tabii. Onu da söyleyelim. Yoksa atardı. Onu da söyleyelim yani. Çok rahat atardı hem de rahat. Arkadaşlar bugün bir maç oynayacağız. Her gün hatta bir maç oynayacağız galiba. Her gün bir ma- bir bölüm atarım. Bundan sonra her gün bir maç derken Joao Pedro olmadı. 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 Ali Şaşal. Hakan Özmert. Nazım Sangare. Sangare'den pas Burak Kapacak. Burak Kapacak. Kapacak. Burak Kapacak. Kapacak. Burak direkt Enner Valencia döndü ama atamadı. İnanılmaz bir atak şansı. Burak Kapacak üzülmüş olmalı. Bright Osayi Samuel'den Joao Pedro'ya doğru. Hayır, Burak Kapacak'a gitti o top. Burak. Burak topu kaybetti. Topu kaybetti. Gustavo Henrique ileri açıldı. Filip Novak aldı topu. Filip Novak offside. Ama o kadar bekledim yani Burak Kapacak. Bir zahmet sen de bir hızlı geri gel yani. Enner Valencia. Valencia. Valencia'dan bir pas Burak Kapacak. Burak Kapacak. Burak. Burak. Burak çekti. Burak çekti. Vurdu. Gol. Burak Kapacak beş oldu. beş oldu. beş oldu. Burak Kapacak. Max Gradel. Daha Sivasspor bitti. Bitti Sivasspor bitti. Kerem. Kerem. Oo, çok kötü geldiler. İrfan Can Eğribayat. Bu kaleci de iyi ya. Bizim mesela Türkiye Kupası maçları olsun. Lig maçları olsun yani iyi. Yani çok gol yemedi. Filip Novak. Filip Novak'tan Burak Kapacak en önde. En önde gidiyor. En önde. Onu da geçti. Burak. Burak korner. Nasıl kaçar o pozisyon? Şöyle bir orta. Şut. Mert Hakan. Kaleci, kaleci, kaleci neler yapıyor? Ali Şaşal neler yapıyor? Arkadaşlar son duruma bakalım. Neler yaptı kaleci ya? Dur reytingine de bakalım. Çok iyi olması lazım. O kadar da iyi. dört virgül üç çok gol yedi çünkü. Neyse. Ya şimdi son duruma bakalım. Evet arkadaşlar, ligde bu durumdayız arkadaşlar. Gol kralı Burak Kapacak on yedi golle. Asist kralı yok. Bright Osayi Samuel var.
Kaleci de İrfan Can Eğribayat. Sarı kartta bizden yok. Kırmızı kartta bizden yok. Türkiye Kupası'nda golde Burak Kapacak'la Michy Batshuayi yarışıyor. Bir iki ikisi de birinci sırada arkadaşlar. Batshuayi'yi de eklemek istemem ama giden forvet yok. Yani takımda giden forvet yok. Genellikle forvet geldi. Oyun güncellenince onu da şey yaparız. Oyun güncellendikten sonra yeni bir şey yapacağız. Yeni bir şeye, yine yeni bir şeye başlarız. Bright Osayi Samuel ya da boş verin arkadaşlar, yapmayız. Boş verin arkadaşlar. Bright Burak Kapacak. Bir şey söyleyeceğim, bu ikide bir değişiyor. Şimdi Burak Kapacak birinci oldu. Neyse, Bright Osayi Samuel var bizden. Vardı. Az önce görmüştünüz zaten. Ee, şimdi kaleci de bizden, bir dakika yanlışlıkla bastım. Bizden nasıl yok? Neyse, sarı karta bakalım. Kırmızı karta bakalım kim bizden kimse yok. Bunlar arkadaşlar Crespo ile Arda Güler. Onlara bakmayın arkadaşlar. Onlar da genel kafasına göre gö- koyuyor. Kafasına göre yani şeyi koyuyor. Oyuncu sonra kırmızı kart kart oyuncuları bitince kafasına göre oyuncular koyuyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şampiyonlar Ligi'ne de bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı Ferdi Kadıoğlu. Asist kralı Ferdi Kadıoğlu. Kaleci de bizden yok. Şu anda listeye eklenmemiş. Sarı kartta Trabzonspor'dan görüyorum. Bir dakika. Trabzonspor'a da bakalım. Canini var gol kralında. Mergin Berisha var bizden. Bir de Enner Valencia var. Asist kralında Trabzonspor'dan yok. Kaleci de Trabzonspor'dan Uğurcan var. Nasıl Altay girmemiş ya bu listeye, anlamadım. Neyse, sarı kartta Vitor Hugo çok sarı kart görmüş. Dikkatli olması lazım. Ee, bir sarı kartta sonra Be- Berat Özdemir görmüş. Kırmızı kartta ooo bir de şey almış. Ceza yemiş bunlar. Çok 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 çok. Neyse, bir de, bir de puan durumunda birinciyiz. Garantiledik. Lille maçını simüle edeceğim arkadaşlar. Yani bu videodan sonra Lille maçını oynayacağız. Ve şu an Trabzonspor'un sıkıntılı bir şeyi var. Paris Saint-Germain'de. Oo! Şampiyonlar Ligi'ne çıkma grubu. Evet. Şampiyonlar Ligi'ne Trabzonspor çıkmak için yenmesi lazım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu arada az önceki sesi takılmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.